Ee, Halil Koç şehidimiz vardı, on gün önce kaybettik. Annemizin yanındayız. O ailemizi bütün fertleriyle size sevgisini, muhabbetini ifade ediyor. Şimdi müsaadeniz olursa annemize vermek istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Bir su getir. Ay kurban olurum sesine.
Evet.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam reisim. Nasılsınız?
Allah razı olsun Gülsen Hanım. Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
Vatan, amin. Vatan sağ olsun. Sizler sağ olun.
Allah razı olsun. Malum şehitlerimizle ilgili çok şey söylemeye gerek yok.
Evet.
Bunlar Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam komşu.
Evet.
Sizler de tabii bir şehit annesi olarak şehidimizle beraber haşr-ı cem olacaksınız.
İnşallah. İnşallah reisim.
Böyle bir Allah'ın lütfu var. Allah'ın bir mükafatı var.
Elhamdülillah, çok şükür.
Ayet-i kerimede Rabbimiz Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler ancak siz bilemezsiniz buyuruyor.
Evet.
Dolayısıyla ne mutlu size ki bir şehit annesisiniz.
Çok şükür. Vatan sağ olsun. Halil'de iki tane oğlum daha var. İkisi de gitsin vatan için. Sizlere Allah sizi başımızda eksik etmesin.
Allah razı olsun.
Evet, Allah amin amin cümlemize.
Rabbim yar yardımcınız olsun inşallah. Sağ olun.
Hep beraberiz Allah'ın izniyle.
Sağ olun.
Durmak yok, yola devam diyorsunuz ya.
Eyvallah.
Hep yanınızdayız.
<laughs> Beraber.